Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir Roblox'ta bir şey konuşmam lazım. Yani çok sizi ilgilendirecek bir durum değil. İsterseniz videoyu geçebilirsiniz. İleri sardırabilirsiniz. Arkadaşlar. Yani beni Roblox'a şikayet etmişler. Tebrikliyorum onları. Buradan onları tebrikliyorum. Gerçekten tebrik ediyorum. Gerçekten arkadaşlar. Birazdan göstereceğim. Ve işte suç yerine ne yazmışlar biliyor musunuz? Taciz yazmışlar. Yani buradan Roblox şirketine gerçekten alkışlıyoruz. Alkışlıyoruz. Ha, şuradan da göstereyim arkadaşlar. Göstereyim. Dur, bekle. Ah. Buraya saldırı maddesi yazıyor. Pislik yazmışlar. Buradan da onlara tebrik ediyorum. Gerçekten tebrik ediyorum. Arkadaşlar gerçekten tebrik ediyorum. Gerçekten. Uyarı yazmışlar. Çeviri kullanıyorum. Uyarı yazmışlar. İçerik izleyicilerimiz Roblox'taki davranışlarınızın hizmet şartlarımızı ihlal ettiğini tespit ettiler. Kurallara uymazsan hesabını feshederiz yazıyor. İncelendi yazıyor. Moderatör not bırakmış. Başka kullanıcıları rahatsız etmeyin. Roblox'ta başkaları hakkında uygunsuz veya vasat şeyler söyleme. Sebep yazmışlar. Taciz yazmışlar. Alkışlıyorum. Gerçekten alkışlıyorum. Alkışlıyorum. Ne güzel video çekeceğim. Tam oynama butonuna tıklayacağım. Bu çıktı. Tebrik ediyorum. Kim attıysa artık. Şimdi o video boşuna gitti.
Orospu çocukları. Bunu okudukları. Sebep yazmışlar küfür. Küfrederek ne yaptım? Saldırı maddesi yazıyor. Lanet olsun. Ben nerede lanet olsun dedim. Tüm geçmişine bir bakın. Geçmişime bakın. Aa, burada var. Allah'ım şahit. Burada kimseye pislik demedim lan ben. Allah şahit. Sebep yazmışlar, küfür yazmış. Küfür yazmışlar. Saldırı maddesi lanet olsun. Allah şahidimiz. Sonra Roblox her yaştan kullanıcı için eğlenceli olabilmesi için Roblox topluluk kurallarına uyun. Hizmet şartlarımızı kabul ederek hesabınızı yeniden etkinleştirebilirsiniz. Buna da bakalım arkadaşlar. Yeni sekme daha açalım şunu. Böyle şöyle bir çevirelim. Roblox kuralları ve yönergeleri yazıyor. Böyle. Arkadaşlar hesabımı açamazsam arkadaşlar bir de Roblox hakkında video gelemeyecek. Ah, adım da bu. Açamazsam arkadaşlar. Tebrik ediyorum sizi. Gerçekten tebrik ediyorum. Şu an şöyle alkışlıyorum resmen. Resmen şu an alkışlıyorum. Taciz yazmışlar. Saldırı maddesi pislik yazmışlar. Ben pislik miyim ya? Allah'a havale ediyorum lan size. Arkadaşlar bu videoya geçebilirsiniz arkadaşlar. İleri sardırabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Hadi videoya geçelim.